Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Fare gibiyiz. Ekonomi kavramından, biliminden tarihi çıkaramazsınız. Çıkarırsanız 16 Ağustos 1838 Osmanlı-İngiliz Ticari Anlaşması'yla 24 Ocak 1980 ekonomi kararlarının benzer olduğunu kavrayamazsınız. Özü aynıdır. Ekonomide köklü yapısal değişim yapmak. Örneğin gümrük vergi duvarlarını yıkarak milli pazarı sonuna kadar ithal mallara açmak. Son 200 yıllık tarihimiz liberal ekonomik anlayışla devlete, kamuya, pazarda öncü görev verenler arasındaki mücadeleyle geçti. Keza ekonomiyi siyasetten, ideolojiden ayıramazsınız. Her karar ekonomi politiktir. Örneğin 1978 Ecevit hükümetinin IMF'ye karşı çıkan kapitalizmi törpüleyen vesaire kamucu 1979-1983 4. Kalkınma Planı'na önce TÜSİAD Gerçekçi Çıkış Yolu başlıklı gazetelere verdiği ilanla karşı çıktı. Arkasından 24 Ocak kararları ve askeri darbe geldi. Kamucu plan çöpe atıldı. Her şeyin çözümü denen küresel neoliberalizm Türk ekonomisine hakim oldu, devlet bypass edildi. Ah bu benzerlikler, çoğunluğu liberal solcu iktisatçılar bugün var olan ekonomik krize çare için geçen ay kitap yayınladı. Çıkmaz Yol, Dünden Bugüne Türkiye Ekonomisi. Bırakın benzer ismi, çözümlerinin TÜSİAD'ın gazete ilanıyla birebir aynı olması rastlantı mı? Turgut Özal'ın, Kemal Derviş'in neoliberalizm uygulamalarının utangaç tekrarını dile getiriyorlar. Kendini solcu tanımlayanların bu ithal proje çözümlere alkış tutmasına ne demeli? Bakınız, Türkiye'de solu 3 döneme ayırabiliriz. Birinci dönem, Türk solunun devletçilik, halkçılık, ulusalcılıkla beslenme dönemidir. Birinci Dünya Savaşı sonunda 1960'a kadar uzatılabilir. İkinci dönem, Türk solunun CHP'yi bile derinden etkilediği planlı kamucu çözüm odaklı 1960-1980 sürecidir. Üçüncü dönem, 1980'den başlayarak günümüze kadar süren neoliberalizmle ilişkilenme dönemini yaşayarak ciddi bir sarsıntı geçirdiği ve yeni konservatif sağdan fazla etkilendiği, gericileştirdiği devredir. 1838-1980 ve bugünün neoliberal iktisatçıların hazırladığı ithal IMF reçetesi aynıdır. Kesinlikle sol değildir. Bu üçüncü yol kamuflajlı yeni muhafazakarlıktır. Evet, 1980'ler itibarıyla neoliberalizme uyumla ülkeyi yıkıma sürükleyen eski solcu Asaf Savaş Akatlar ve diğerleri yine görev başındadır. Aradıkları yine Turgut Özal'dır. Hele Özal gitsin diyerek DYP, SHP'yi iktidara taşıyanlara yine bugün çözüm reçetesi olarak Turgut Özal sunuluyor. Turgut Özal'ı yaşadık. Özal maskeli, liberal Çiller'i, sosyal demokrat Kemal Derviş'i yaşadık.
Özal maskeli, muhafazakar demokrat Ali Babacan, Mehmet Şimşek'i, Erdoğan'ı yaşadık. Ya şimdi Atatürkçü, kamucu kalkınmadan hiç mi ders almayacağız? IMF ve Dünya Bankası dayatmasıyla derviş yasaları denen neoliberal uygulamalar en aşırı biçimde AKP döneminde gerçekleşti. Özelleştirmelerle kamu kaynakları tüketildi. Ulus devletin köküne kibrit suyu döküldü ve pembe rüyalar yine çabuk bitti. Büyüme istikrarı olmadı. Enflasyon sorunu tekrar çıktı. İç dış borçlar arttı. İhracatın ithalatı karşılama oranı hayli düşerek cari açıkta inanılmaz artış oldu. İşsizlik oranları büyüdü. Dışa bağımlılığa ilaveten 2008 küresel finans krizi Türkiye'yi derinden vurdu vesaire. IMF ile yeni anlaşma yapılması gerekiyordu. Erdoğan masaya oturmadı. Erdoğan'ı destekleyen TÜSİAD destekli pop iktisatçılar birden Erdoğan'a diktatör demeye başladı. Bu sözde özgürlükçüler bizler FETÖ kumpasıyla hapse atıldığımızda ağızlarını açmadı. İşte Özalcı, eski solcu, neoliberal iktisatçılar çıkış yolu projesiyle bugün yine görünür oldu. Hamster çarkı içindeki fare gibi 40 yıldır aynı eksende dönüp duruyoruz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.